Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere vişneli cheesecake tarifi vereceğim. Ben cheesecake'i çok sıkça yaparım ve yaptığım cheesecake çok sevilir. O yüzden sizinle tarifini paylaşmak istedim. Öncelikle cheesecake'imizin tabanını hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimiz arkadaşlar 2 paket burçak bisküvi, 1 su bardağı fındık, 100 gram kadar eritilmiş tereyağı ve yarım çay bardağı kadar da süt. Öncelikle burçak bisküvilerimizi toz haline gelinceye kadar rondodan geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tabakta öğütüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi toz haline geldi bisküvimiz. İki paketi de öğüttük rondoda. Şimdi aynı şekilde fındıklarımızı da öğütüyoruz. Fındıklarımızı o kadar ince toz haline getirmeyeceğiz. Biraz kalın olacak, ağza gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fındıklarımızı da öğüttük. Gördüğünüz gibi taneli bir şekilde. Bunları da boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, fındığımızı da ekledik. Şimdi bunu biraz yapışkan hale getirecek tereyağımızı ekliyorum. Ve sütümüzü ekliyorum arkadaşlar. Güzelce karıştırıyorum şimdi bunu. Evet arkadaşlar, şimdi kalıptan bahsetmek istiyorum. Bir adet kelepçeli kalıbımız var, 25 santimlik. Bunun alt kısmına yağlı kağıt kestim arkadaşlar, koydum. Alt boyutuna göre. Kenarlarına da aynı şekilde yağlı kağıt kestim ve yapıştırdım, arkasına sıvı yağ sürüp. Bu cheesecake'imizin kenarlara yapışmamasını ve daha düzgün çıkmasını sağlayacak. Alt kısmını da mutlaka alüminyum folyoyla arkadaşlar kaplıyoruz. Şimdi karışımımızı kalıbımıza boşaltıyoruz arkadaşlar. Eşit bir şekilde kenarlara doğru yayıp üzerini düzleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir kaşık yardımıyla gördüğünüz gibi bastıra bastıra üzerini düzelttim. Evet arkadaşlar, güzelce üstünü bastıra bastıra düzelttik. Şimdi içini hazırlayana kadar bunu 10-15 dakika buzdolabında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi krema kısmını hazırlayacağız. Bunun için öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. 500 gram labne peynirimiz var. Bir kutu kremamız var. 5 adet yumurtamız var. 4 yemek kaşığı unumuz var. 1,5 su bardağı şekerimiz var. Ve 1 adet vanilyamız var.
500 gram labne peynirimizi karıştırmak için kabımıza aldık arkadaşlar. Üzerine 1,5 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ve bunu mikserle güzelce çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, şekerle labne peynirini iyice homojen oluncaya kadar çırptık. Şimdi bir kutu kremamızı ekliyoruz içerisine. Kremamızı da ekledik. Kremayı da karışıncaya kadar çırptık. Şimdi tek tek yumurtalarımızı ekleyip arkadaşlar birer dakika çırpacağız. Bir yumurtayı ekleyeceğiz. Bir dakika çırpacağız. Ekliyorum ve çırpıyorum. Evet, ikinci yumurtamızı da ekliyorum. Çırpıyorum. Evet arkadaşlar, 4 yumurtayı tek tek ekledim ve birer dakika çırptım. En son bir yumurtanın sarısını ekliyorum. Beyazını eklemiyorum arkadaşlar. Ve onu da güzelce çırpıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtalarımızı ekledik. 4 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Burada zaten 4 yemek kaşığı un vardı. Ekliyorum. Vanilyamızı da ekliyoruz. Mikserin en düşük ayarında bunu biraz çırpalım. Çok fazla çırpıp köpürtmeyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, cheesecake'imizin kreması hazır. Dolaptan aldık tabanını. Şimdi bunu tabanın üzerine boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine boşalttık kremamızı. Şöyle kenarlarından vurup iyice sabitliyoruz. Fırınımızı 10 dakika önceden 180 derecede açtık. Alt üst ayarda arkadaşlar. Şimdi cheesecake'imizi fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, fırınımızı 180 derece alt üst ayarda ayarladık. Gördüğünüz gibi alta 2 tane güveç kabıyla su koydum. Bunun sebebi arkadaşlar, cheesecake'imiz pişerken üzeri çatlamasın diye, nemli bir şekilde pişsin diye cheesecake'imizi fırına veriyorum arkadaşlar. Ve kapağını kapatıyorum. 1 saate yakın pişecek. Arkadaşlar şimdi vişneli cheesecake'imizin sosunu hazırlıyoruz. Vişne sosunu. 300 gram kadar dondurulmuş vişnemiz var. Üzerine 5 yemek kaşığı şeker ekliyoruz. 1 su bardağı dolusu su ekliyoruz. Ve ocağımıza alıyoruz.
Evet arkadaşlar, vişne sosumuz kaynamaya başladı. Bu noktada 2 yemek kaşığı nişastayı yarım çay bardağı kadar suda çözdürdüm. İyice karıştırıyorum bunu. Şimdi bu nişastayı kıvam alsın diye sosumuza ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosumuz güzel bir kıvam aldı. Altını kapattık. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, cheesecake'imizi 180 derece alt üst ayarda tam 1 saat 5 dakika pişirdim. Şöyle gördüğünüz gibi vurunca hafif kımıldıyor. Şimdi fırından çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, cheesecake'imizi fırından aldık. Tam 1 saat 5 dakika pişirdik. Şöyle vurduğumda ortası bıngıl bıngıl sallanıyor. İlk sıcağının çıkmasını bekledim bir 10 dakika. Şimdi vişne sosunu döküyoruz arkadaşlar üzerine. Evet arkadaşlar, vişne sosunu da döktük. Şimdi en az 2-3 saat kalıptan çıkarmadan buzdolabında cheesecake'imizi dinlendirelim. Evet arkadaşlar, cheesecake'imizi 3 saat beklettik. 1 saat dışarıda, 2 saat de buzdolabında beklettik. Şimdi kalıbından çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cheesecake'imiz hazır. Gayet güzel pişmiş. Vişne sosu çok güzel olmuş. Dilimleyip servis edebilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok lezzetli oluyor. Gerçekten bir yapınca bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun.